Biz de bugün Sivas'ta milletvekillerimiz, belediye başkanımız, İl Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, Vali Yardımcımızla birlikte yüz on iki acil servisimize bu iki bin yirmi dört yılının ilk saatlerinde bir ziyaret yapalım dedik. Tabii burası vatandaşlarımızın tüm ihtiyaçlarının ve acil taleplerinin, e, görüldüğü bir merkez. E, Rabbim yardımcıları olsun, güç kuvvet versin. Vatandaşlarımızın acil, e, talepleri noktasında, müdahaleler noktasında da, e, sevklerde, e, yardım başarılı kılsın inşallah onları. E, tabii ülkemizin iki bin yirmi üç yılını geride bırakıyoruz. İnşallah iki bin yirmi dört yılı hem insanlık açısından, hem ülkemiz açısından, hem aziz milletimiz açısından sağlık, barış, huzur, hoşgörü, e, bereket nasip etsin diye, e, temenni ediyoruz. Tabii iki bin yirmi üç yılının ilk günleri özellikle, e, bizi derinden yasa boğan, acıya boğan altı Şubat depremlerini yaşamıştık. on bir ilimizi etkileyen yaklaşık yüz on bin kilometre karelik bir alanda, e, yaklaşık elli binin üzerinde acı kaybımız var. Ben, e, bu depremde vefat eden, e, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Geride kalan aile bireylerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Tabii, e, bugün itibariyle de, e, biz, e, halen, e, deprem bölgesindeki bu acıları derinden hissetmeye devam ediyoruz. Rabbim her türlü felaketten ve musibetten ülkemizi, e, uzak eylesin. İnşallah böyle bir felaketi tekrar yaşamayız. Tabii, e, aynı zamanda da, e, yılın son haftasına girerken, e, maalesef Irak'ın kuzeyinde Mehmetçiğimize karşı bir, e, saldırı, e, durumu da oldu ve burada on iki askerimiz, kahraman askerimiz şehit düştü. Rabbim bütün şehitlerimize de rahmet eylesin, mekanları cennet ol-, cennet olsun. Tabii bizim, e, terörle mücadele, e, kararlılığımız, azmimiz, e, bundan sonra devam edecektir. Ülkemizin milli birliğine, e, güvenliğine karşı, e, bu tür, e, terör saldırılarını biz, e, her zaman kınadık, naletledik ve bundan sonra da kınayıp naletleyeceğiz. Ve kararlı duruşumuzu da hiçbir zaman, E, değiştirmeyeceğiz. Asla bir e, santim dahi olsa geri adım atmayacağız. Son terörist kalıncaya kadar da aziz milletimizin e, bizlere desteği noktasında kararlı duruşumuzu hiçbir zaman e, biz bozmayacağız. Tabii terörden medet uman ulusal, küresi, ulus, uluslararası manada küresel güç odakları var. Onlara maşalık yapan, onların payandalığını yapan, onların maalesef vekalet savaşlarına işbirliğini yapan bir çıkarcı, e, katil bir P K K var, Y P G, P Y D var. E, Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemlerde de ülkemizin milli birliğine ve ulusal güvenliğine e, saldıran bu yapıları da biz kararlı duruşumuzla, mücadelemizle biz bertaraf edeceğiz. Son terörist kalıncaya kadar da bu mücadelemizi hiçbir zaman e, eksiltmeyeceğiz ve geri durmayacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Allah'ın izniyle yurt içinde e, bir tane terörist kalmayacağı kadar mücadele edeceğimizi söylemiştik. Şu anda ellilere altmışlara indi artık, inlerinden, mağaralarından kafalarını çıkartamıyorlar. Askerimizin, Mehmetçiğimizin her türlü silah sistemlerini sağlamış durumdayız. Bundan sonra da bu ülke topraklarında kimsenin cesaret edemeyeceği bir mücadeleyi de ortaya koyacağız. Özellikle terörün kaynağında kurutma, ara bul yok et mantığıyla beraber e, girişimlerimiz, mücadelemiz devam edecek. E, ve e, bundan sonra da ülkemizin e, ulusal güvenliğine, birlik, birlik ve beraberliğine e, saldıracak güçlerin hem Suriye'nin kuzeyinde hem de Irak'ın kuzeyindeki yapılanmalarında e, biz e, yok etme noktasında kararlılığımızı da buradan ifade etmek istiyorum. E, iki bin yirmi üçte tabii bizim e, aynı zamanda e, birçok başarıya da imza attığımız yıllar oldu. E, özellikle yılın son döneminde e, bizim SİHA ve İHA teknolojisinde geldiğimiz aşamayı gösterme adına Anka üçümüzü e, biz e, havayla, semayla buluşturduk. Bundan sonra da e, ülkemizin savunma sanayinde yüksek teknoloji gerektiren bütün sistemleri e, hem e, ülkemizin e, askeri birliklerinde, jandarmamızda, emniyet birimlerimizde kullanmaya ve onların hizmetlerini sunmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin ilk e, yüzüncü yılın sonrasındaki ilk iki yüzüncü yılın başlangıcının ilk bütçesini yapmış olduk. Toplamda on bir trilyon seksen dokuz milyar T L'lik bir bütçeyi milletvekillerimiz, Sivas Milletvekilimiz Rukiye Toy Hanımefendi, yine Hakan Aksu Bey hep birlikte kabul etmiş olduk. E, bu bütçenin en önemli özelliklerinden birisi arkadaşlar, milli eğitime ayırdığımız pay ve yatırımlara ayırdığımız pay. Yaklaşık birer buçuk trilyon T L'lik hem milli eğitime hem de ülkemizin ihtiyaç duyduğu altyapı ve üst yapıya yapırdığı, yapacağımız yatırımlara ayırdığımız paydı. Yine en önemli yatırımlarından biri de arkadaşlar, biraz önce bahsettik.
E, deprem bölgesine bir trilyon T L'lik bir payı da bu bütçemizden ayırmış olduk. Çünkü on bir ilimizde de yaşamın bir an önce normalleşmesi, oradaki ihtiyaç duyulan altyapı ve üst yapıların bir an önce tamamlanması için e, elimizden gelen tüm gayreti ve çabayı gösteriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları noktasında da e, bu sene ayırdığımız yedi yüz altmış beş milyar T L'nin yanında iki bin yirmi dört yılı bütçesinde bir trilyon T L'yi deprem bölgemize inşallah harcamış olacağız. Bir an önce de orada e, hayat normalleşir ve artık orada da e, tüm deprem e, felaketinden kaynaklı sıkıntıları da inşallah ortadan kaldırmış oluruz.